Peygamber şöyle buyurur: İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Bu söz sadece tasavvufi bir metafor değil, beynin çalışma prensibini anlatan bir nörolojik gerçektir. Şu an gördüğün dünya, beyninin karanlık odasında işlenen elektrik sinyallerinden ibaret bir simülasyondur. Hazreti Yusuf'un kıssası, sıradan bir insan beyninin nasıl süper bilince kamil insana evrildiğini anlatan bir yazılım güncelleme rehberidir. Süreç kuyu ile başlar. Kardeşleri onu kuyuya attığında aslında Yusuf'u sosyal hayattan koparıp beynini duyu yalıtımına, sensory deprivation aldılar. Nörobilim der ki, beyin dışarıdan veri almayı kestiğinde kendi içindeki sinaptik ağları yeniden örmeye başlar. Yusuf suresi on beşinci ayet bu anı şöyle kodlar. Biz ona kuyudayken vahyettik. Dikkat edin. Vahiy sarayda değil kuyuda geldi. Matrix'te Neo'nun fişinin çekilmesi gibi Yusuf biyolojik ailesinden koptu. Evrensel veri tabanına levh-i mahfuz bağlandı. Kuyu bir çukur değil, beynin beta frekansından teta frekansına geçtiği, yani hakikat boyutuna daldığı bir kuluçka makinesiydi. Oradan çıktı ve saraya, yani madde dünyasına geldi. Şimdi karşısında beynin en büyük düşmanı vardı, Züleyha, yani limbik sistem, insanın hayvani, dürtüsel, haz odaklı alt beyni, Matrix'teki kırmızılı kadın yazılımı gibi, amacı Yusuf'un dikkatini dağıtmak ve onu bedene hapsetmekti. Züleyha kapıları kilitledi ve heytelek gelsene dedi. Yani mantığını kapat, hormonlarına teslim ol. Tam o anda Yusuf suresi yirmi dördüncü ayet devreye girdi. Rabbinin burhanını, delilini gördü. Tasavvufta buna yakın denir. Nörobilimde ise bu prefrontal korteksin irade merkezi devreye girip amigdalayı, dürtü merkezi haklemesi ve susturmasıdır. Yusuf o hazzın bir illüzyon olduğunu, sistemin bir tuzağı olduğunu gördü. Kaçtı ve gömleği arkadan yırtıldı. Bu yırtık, üst beynin alt beyni yendiğinin belgesidir. Ve zindan, Yusuf'un derin öğrenme, deep learning süreci. Sistem onu Mısır'ı yönetmeden önce insan psikolojisini ve rüyaların dilini öğrenmesi için izole etti. Yusuf suresi kırk yedinci ayette kralın rüyasını analiz ederken görürüz onu. Herkes inek görürken Yusuf veri görüyordu. Yedi yıl bolluk, yedi yıl kıtlık. Bu sıradan bir tahmin değil, bir algoritma okumasıdır. Yusuf, olayların dış yüzeyini, arayüzü değil, arkasındaki kaynak kodları görüyordu. Tasavvufta buna eşyanın hakikati denir. Bir yönetici, admin, kaosu, kıtlığı önceden gören ve ona göre sistemi optimize eden kişidir. Finalde, beynin maddeyi aştığı o muazzam sahne gelir. Gömlek ve koku. Yusuf Mısır'da, babası Yakup Kenan ilinde. Arada yüzlerce kilometre var. Ama Yusuf gömleğini gönderdiği an, Yakup Aleyhisselam şöyle der, Yusuf suresi doksan dört. Eğer bana bunak demezseniz, ben Yusuf'un kokusunu alıyorum ve gömlek yüzüne sürülünce kör gözleri açılır. Yusuf doksan altı. Burada madde iflas eder, kuantum devreye girer. Bu olay kuantum dolanıklıktır, entanglement. İki bilinç, Yusuf ve Yakup, aynı frekansta titreşiyorsa mesafe bir illüzyondur. Gömlek burada sadece bir taşıyıcıdır, flash disk. Asıl şifayı veren, gömleğe yüklenen sevgi ve inanç verisidir. Yakup'un beyni Yusuf'un frekansını algıladı ve kendi görme merkezini onardı. Bu plasebonun ötesinde bilincin maddeye hükmetmesidir. Sonuç, Yusuf'un hikayesi bir çocuğun kuyuya düşmesi değil, bir bilincin korkularını, kuyu, dürtülerini, Züleyha ve zamanı kıtlık yenerek kendi simülasyonunun efendisi, Melik olmasıdır. Ey yolcu, senin Züleyhan ne? Hangi dürtüne yeniliyorsun? Hangi kuyuda, depresyonda debeleniyorsun? Unutma, kuyu bitiş değil, yeniden başlat tuşudur. Beynini formatla, dürtülerini yönet ve kendi hayatının admini ol. Burası kodlanmış hakikat.